İnternetim olmadan oynayacağım. Yani fazla oyunda yok gibi. Hunger Skirt var. Rubber Bob var. Sletrio var. Kardeşimin yeni yüklediği oyun Tiger var. Ama ben ilk önce Sletrio ile başlayayım. Bakalım ne seçelim, ne seçelim. Ne seçelim, ne seçelim. Ne seçelim, ne seçelim. Bu güzelmiş ya. Veya ben kendim yapayım. Okey. Hayır, dur o, o zaman ne ekleyelim? Sim. Ondan sonra da kırmızı olsun. Turuncu olsun. Pembeye doğru gitsin. Ondan sonra şu olsun. Evet, güzel bir karakter yaptık. Okey diyelim. Play again. Evet, çok güzel oldu ya. Stop. No, stop. Stop it. Evet ya, bu bu Slitrio'da bayağı iyiyim ya. Vallahi bayağı iyiyim. Bakalım. Şuradan şöyle kapıyoruz. Kapıyoruz, evet. Kap kaptık galiba, evet. Küçük bir tane minnoş bir şey de kaptık. Bakalım bakalım. Bu o, adamlar tam tamına on dört bin olmuşlar. E ben nasıl <clears throat> on dört bin yapayım? Ben nasıl on dört bin yapayım?
Arkadaşlarla beraber mi video çekiyorsun?
Ha.
Ha?
Ha.
Merhaba bu arada arkadaşlar. Slitrio'yu oynuyorsun.
Evet, ben kendim yükledim.
Aa, sen kendin yükledin demek.
Evet, vallahi kendim yükledim la.
Ben yükledim abi Slitrio'yu.
Ya bir git. Bir git. Ben yükledim bir kere.
Slitrio'yu ben yükledim.
Elif, ben yükledim, ben ben.
Ben yükledim.
Ya bir git.
Ben yükledim.
Elif, vallahi ben yükledim. Tamam sen sen.
Ben yükleye bastım.
Tamam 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 bir daha tamam. Tamam, kıskanma hemencik ya, tamam. Hadi senin olsun.
Ben mi kıskanıyorum?
Evet.
Abi, İnanılmaz bir üçkağıtçısın.
E, sen yük yükleyemedin çünkü. Bir git.
Ben yükledim onu.
Ya bir git.
Bir gitmem.
Tamam gitme o zaman. <laughs> Tamam, tamam hadi hadi. Kıskanma hemencik. Hadi senin olsun.
Abi.
Vallahi senin olsun la, acıdım.
Ya kıskanmıyorum.
Acıdım acıdım. Tamam hadi.
Ya ben yükledim ben.
Hadi acıdım hadi hadi. Vallahi acıdım hadi.
Arkadaşlar buna inanmayın. Bakın buna inanmayın.
Ya bir git. <laughs> Ya.
Buna kesinlikle inanmayın.
Ya. <coughs> Elif yalancıdır. Elif yalancıdır.
Şurada bir şarkı söyleyeyim mi?
Elif hayır.
Söyleyeceğim.
Elif ya.
Abi dur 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 dur. Dur. Söyleyeceğim. Söyleyeyim lütfen.
Yalancı.
Hadi.
Hmm.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma.
E, Elif ama şöyle bir şey var Elif. Şöyle bir şey var.
Ha.
Bu bunu yüksek sesle söylemen gerekiyor. Yani fazla duyulmuyor, o yüzden diyorum.
Ha. Ay çok güzel bir şarkı. Sen beni başına hiç kalbinin oralara koyma.
Neyse. Neyse ben ben başka bir oyun oynayacağım bakalım.
Kollarını bana.
Evet onu oynayacağım Elif.
Abi.
O, bunu oynayacağım ben.
Abi.
Evet. İlk önce senin senin yüklediğin oyunlar, ondan sonra benimkisi.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma.
<clears throat>
Kollarını bana sarma.
Hadi ya yüklen bir.
Kalamam oralarda. Sen de Leyla oyna, acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma.
Hmm. Tabii ki de makas. He? Yani çakmakla yapacağım. Çok mu lan? Ya dedi tekrardan bu. Bu sefer şey yapacağım, çakmak yapacağım. Çakmak olsa güzel olurdu. <laughs> Evet, çok güzel oldu. <laughs> Tamam be, Allah Allah ne helpmiş ya. Dur bakalım. Dur bakalım ne olacak şimdi. Evet çok kolaymış. Vay. Hoş bir adam. Bence baltalayalım. Evet. Ya ama balta bal şöyle bir şey yapacağım. Tekrardan bakalım sopa yapsaydık ne olurdu? Sopa ne olacak Allah aşkına ya? Ha, sopa kırıldı. Tamam peki. Bu bayağı uzun sürer gibi.
Ne olacağını ki? Hmm. Ne
Evet.
What, çimento mu? Oğlum biz nasıl çimento bulmuşuz ki anlamıyorum.
Evet.
Ya zaten internet yok. Neyse dur bakalım. Dur bakalım bu sefer. Bakalım ne e, bu ne ya? Bakalım ne kadar yetenekliyiz. Bakalım bakalım. Heh, şu müzik yapalım.
Ödüm koptu.
Bakalım bakalım.
Elif, ateşle mi oynuyorsun Elif? Oyacağım seni Elif. Vallahi billahi.